İlçe Seçim Kurulu'na itiraz ettiler. Red gördü. İl Seçim Kurulu red gördü. Y S K'ya vermişler. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, seçim zamanı her zaman yaptığı şey, seçim olmadığı zaman da e, anıtta her hafta pazar günü düzenli olarak bir toplantı yapıyorlar kendileri.
Milliyetçi Hareket Partisi Zonguldak İl Başkanı Mustafa Öztürk, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Elvan Pazarcık'ta seçim sonuçlarına itiraz etmesine sert tepki gösterdi. Öztürk, Elvan Pazarcık'ta şaibe, hile yok, tutanak yok. Dolayısıyla bir itiraz hakları da yok dedi. Başkan Öztürk, ilçe seçim kuruluna itiraz ettiler, red gördü. Genel merkezimiz bu konuyla ilgili ilgileniyor. Genel merkezin hukuk işlerinde çalışma var. Elvan Pazarcık'la C H P ve M H P arasında otuz sekiz oy farkı var. Diğer itiraz ettikleri beldede on yedi fark var. on yediyi anlayabilirim ama otuz sekizi itiraz etmelerini anlayamıyorum dedi.
Şimdi burada şaibe yok, hile yok, tutanak yok. Dolayısıyla bir e, itiraz hakları da yok. <clears throat> Y S K'da da kesinlikle red olacağını biliyoruz. Elvan Pazarcık bizimdir, Zonguldak hepimizindir değerli arkadaşlar. Bu konuda müsterih olunuz. E, genel merkezimize bilgi verdik. Genel merkezimiz hukuk işleri şu anda ilgileniyorlar. Ama e, olumsuz olacak bir kanı bir konu yok. Kesinlikle vermeyiz. Elvan Pazarcık bizim, Zonguldak hepimizin. E, milletvekili, genel başkan yardımcısı itiraz etmek durumunda. E, ben bu görevimi layıkıyla yapıyorum demek durumunda. Normal bir şey yani. Onların da otuz, otuz beş, otuz sekiz oy farkı var. E, bir yerde on yedi oy farkı var. on yedi tamam anlayabilirim de burada e, öyle bir şey yok. Çünkü bir hile yok, tutanak yok.